Evet dostlarım, bugün sizlerle birlikte arkadaşlarınıza hediye edebileceğiniz 5 oyunu derledim. Bu serinin part 1'i, part 2'si, part 3'ü devam edecek bu seri isteğe göre. Neyse, fazla uzatmadan hadi videomuza geçelim. Evet dostlarım, listemizin ilk oyunu Blazing Sails. Arkadaşlar, bu oyunu hem kendinize hem arkadaşınıza alın. Agalarınızla birlikte denizde takılın. Bence bayağı eğlenceli. Hem bu fiyata kaçmaz hem de isterseniz indirimlerde alabilirsiniz. Hem kendinize hem arkadaşınıza. Neyse, fazla uzatmadan ikinci oyunumuza geçelim. Evet dostlarım, listemizin ikinci sırasında Max Payne 2 var. Hala bu yaşayan efsaneyi arkadaşınızda yoksa veya sizde de yoksa hem kendinize hem arkadaşınıza alın. Yani önceden kalkmıştı Steam'den, şu an tekrardan eklendi. 18 TL gibi fiyata bulabilirsiniz. Yani ufaktan bir hikayesinden bahsedecek olursak hayatı yerle bir olmuş Max Payne New York Polisi Teşkilatı'na geri dönüyor. Rutin bir cinayet soruşturması sırasında karşısına Mona Sax çıkıyor. Daha önce öldüğü sandığı bir femme fatale cinayeti şüphelisi tehlikeli bir kadın. Max'in uykularını kaçıran bütün sorunların yanıtları bu kadında. Fakat New York'un karanlık ve trajik gecesinde hiçbir şey göründüğü kadar basit değil. Max ile aradığı yanıtları arasında koca bir gangsterlar ordusu duruyor. Max bu yanıtlara ulaşmaya çalışırken kendi içindeki cehennemi de daha fazla gömülüyor. Neyse, ben fazla anlatmayayım. Siz oynayarak görün. Bence hala eski de olsa hala oynanabilir bir oyun. Hikayesi de tatmin edici bir oyun. Yani oynanış tarzında da fena değil. Neyse, fazla uzatmadan diğer oyuna geçelim. Evet dostlarım, benim hala bayılarak oynadığım, yani ne kadar da yeni seri çıkmış olan Mount & Blade Warband hem arkadaşınıza hem hala sizde yoksa kendinize, şu an Steam'de fiyatı bir tık pahalı ama indirimlerde alabilirsiniz. İndirimlerde gayet makul bir fiyata düşüyor. Yani benim pek bu oyunu anlatacak bir şey yok bence. Yani anlatacak bir şey çok şey var da oynayıp görün eğer pek bilmiyorsanız. Neyse, hadi listemizdeki diğer oyuna geçelim. Evet dostlarım, listemizin bir diğer oyunu Dark Souls 2. Evet, bu tarz bir oyunu bu tarz fiyata bence indirimsiz hali bile bence harika. Alın, aldırın. Yani ben zor oyunları çok severim. Ne kadar Dark Souls serisini bitirememiş olsam da Dark Souls 1 ama %70 %80'ini oynamışımdır. Ama bitiremedim. Yani arkadaşınızın hayattan nefret etmesini istiyorsanız alın. Ama alışırsa bence gayet saracağını düşünüyorum. Yani sarıyor da. Neyse, fazla uzatmadan hadi diğer oyuna geçelim. Evet dostlarım, listemizin bir diğer oyunu Crysis Remastered Trilogy. Arkadaşlar, isterseniz bu oyunu tek tek de alabilirsiniz. Yani Crysis 1, Crysis 2, Crysis 3'ü. Ama benim size önerim Trilogy paketini almanız. Trilogy paketinde 3 oyun da bulunmaktadır. Ve gayet uygun bir fiyata alabilirsiniz. Şu anda Steam'de indirimli. Yani ufak bir bahsedecek olursak bu oyundan, Crytek'in sunduğu klasik bir şans oyunu.
Basit bir kurtarma operasyonu olarak başlayan bu macera uzaylı istilacıların Kuzey Kore'yi oluşturan adalara kümesine üşüşmesiyle yepyeni bir savaş sahnesine dönüşüyor. Nanozırh'ın gücünü avantaja çeviren oyuncular devriye gezen düşmanlara gizlice yaklaşmak için görünmez de olabilir veya güç düzeyini arttırarak araçları paramparça edebilir. Nanozırh'ın hızı, gücü, koruma kapasitesi ve görünmezlik özelliği her türlü mücadele karşılayan zorlukları yaratıcı çözümlerle bulunmasını sağlar. Kapsamlı modülleri silah cephanesiyle oynama tarzını belirleme konusunda benzeri görülmemiş bir denetim olanağı sunar. Bulunduğu ortama sürekli olarak değiştiren ve bu devasa korumalı dünyada düşmanlarına hükmetmek için taktiklerini ve ekipmanını koşullara göre adapte et ve oyunun tadını çıkar. Dostlarım, bir videomuzun daha sonuna geldik. Neyse fazla uzatmadan ben videoyu kapatıyorum. Hadi Allah'a emanet.